Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Esmanur Urakçı.
Evet.
Ah, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bizim Çocuklar ve Barışcan programına seni de bekliyoruz. Mutlaka bir başka canlı yayında bizimle birlikte ol.
Tamam.
Emi?
Tamam.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçüncü.
Üçüncü sınıfa gidiyorsun. Derslerin iyi mi?
İyi.
Harikasın Esmanur. Öğretmenin şu anda bizi izliyor mu acaba bilemiyorum ama izliyor. Peki ona neler söylemek istersin? Öğretmenine neler söylemek istersin?
Öğretmenim bana okuma yazmayı öğrettiği için ona teşekkür ederim.
Oo, harikasın Esmanur. Bir Esmanur'u alkışlayalım. Peki Esmanur, bizi uzun zamandan beri mi izliyorsun?
Evet.
Harikasın Esmanur. Bundan sonraki programlarda da bizi izlemeni tavsiye ederim. Devam et bizi izlemeye. Ama ondan önce bize bir şarkı da söylemek istersen eğer. Bize bir şarkı da söylemek istersen.
Ben bir tane arkadaşımla söylemek istiyorum.
Arkadaşınla konuşmak mı istiyorsun?
Evet.
Kim? Hemen ismini söyle, çağıralım.
Ayşenur.
He?
Ayşenur.
Ayşenur, mikrofonu al gel yanıma. Ayşenur gel. Bak Esmanur seninle konuşmak istiyormuş. Neler söyleyeceksin?
Yeni yıl şarkısı biz yapmıştık okulda da. Şimdi telefondan onunla söylemek istiyorum.
Oo, o zaman hemen ben telefonu ona vereyim. Esmanur seninle birlikte telefonda bir şarkı söylemek istiyor. Katılır mısın? Peki o zaman al telefonu. Peki. Hadi bakalım.
Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Aramızda dargınlık yok, aramızda hey hey. Aramızda dargınlık yok, aramızda hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Mutlu olsun tüm insanlar, mutlu olsun tüm evren. Mutlu olsun tüm insanlar, mutlu olsun tüm evren. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun.
Ver bakalım telefonu. Esmanur, çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Belki bir başka programda yine birlikte oluruz seninle. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ ol bizi aradığın için.